Kamil Bilici ile Bi Mahalle başlıyor.
Şehrin hit sesi Metropol F M'den ben Deniz Kamil Bilici'den tekrar merhabalar efendim. Haftanın ilk iş gününde pazartesi de saatler on altı on beşi gösterirken yepyeni bir programla daha huzurlarınızdayız. Ee, daha önce de duyurularını gerçekleştirdiğimiz üzere bundan böyle her pazartesi saatler on altıyı gösterdiğinde bölgemizdeki tüm mahallelerin e, kıymetli muhtarlarını ağırlayıp hem mahallelerin ihtiyaçları hem e, hedefleri ve geleceğe yönelik projelerini birinci ağızdan öğreneceğimiz bir programla huzurlarınızda olacağız ve bu programın ilk bölümünde de kıymetli dostum sevgili Mazlum Güçlü bizlerle birlikte olacak. Gümüşyaka Mahallesi'ni, Muhtarlar Derneği'ni ve daha birçok şeyi birlikte konuşma şansımız olacak. Ee, bize bu programda soru, görüş ve önerileriyle katkıda bulunmak isteyen dinleyicilerimiz olursa sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi yedi doksan dört doksan beş numaralı WhatsApp hattımızdan bize soru, görüş ve önerilerini iletebilirler. sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi yedi doksan dört doksan beş WhatsApp hattımız hatırlatmasını da yaptıktan sonra şu an stüdyomuzda bulunan kıymetli muhtarımıza hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bay Bilici.
Ee, Evet, birlikte olmak aslında e, stüdyo haricinde de dostluğumuzun e, benim için çok kıymetli. İlk programda da bir arada olmak benim için e, büyük bir onur. İlk olarak teşekkür etmek istiyorum.
Ben de Metropol ailesine ve Fahri Gümüşyakalı Bay Bilici'ye şahsım ve mahallem adına teşekkür ederim.
Evet. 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 Evet.
Her ikimiz adına da hayırlı yayınlar dilerim.
Evet, çok keyifli olacağına ben inanıyorum. Dinleyicilerimiz de katılacaklar WhatsApp'tan bizlere büyük olasılıkla. Ben söylediğim gibi aslında Mazlum Güçlü ismini yakından tanıyorum. Bölgemiz de tanıyor ama bir kez de senin ağzından dinleyelim mi? Mazlum Güçlü kimdir diyerek başlayalım sohbetimize.
Tabii ki. on dört Mayıs bin dokuz yüz seksen iki Silivri Gümüşyaka doğumluyum. Ee, çiftçi esnaf bir ailenin oğluyum. İlk okul, ortaokul eğitimimi Silivri Gümüşyaka'da tamamladım. Lise eğitimimi Tekirdağ'da tamamladım. Ee, üniversite eğitimi Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde tamamladım. Ee, bir dönem ben de çiftçilik, hayvancılıkla uğraştıktan sonra daha sonra ticarete yönelerek şu anda mahallemde muhtarlık yapmaktayım.
Çok güzel. Ee, Gümüşyaka Mahallesi'ni ben de yakından tanıyorum. Bundan birkaç sene evvel belgeselini de yine birlikte yapma şansımız olmuştu.
Evet.
Ee, izle, dinleyicilerimiz izleyemişlerdir büyük olasılıkla ama izlemeyenler için de YouTube'da da bulabileceklerini hatırlatayım. Gümüşyaka'da Hayat Var diye çok keyifli hep birlikte e, bir belgesel yaptık. Ben orada artık Fahri Gümüşyakalı da orada elde ettim.
Evet, bizim de ilk tecrübemizdi.
Evet, yakından tanıdım e, mahalleyi e, ve aslında Gümüşyaka'nın birçok artısı olduğu gibi tarihinde de e, birçok artıya sahip. E, onlardan bir tanesi de aslında kendi e, sakinlerinin satın aldığı bir çiftlikten geliyor.
Evet.
O tarihi paylaşalım mı dinleyicilerimize kısaca?
Şöyle Gümüşyaka baktığımızda Gümüşyaka mahallemiz yani Türkiye'deki çok Birçok belediyeden, mahalleden farklı bir mahalle.
Hı hı.
E, aslında Şakir Bey'in çiftliği olarak devlete satılıyor bin dokuz yüz otuz sekizde. Daha sonrasında Mazlum Yavuz, Mazlum Ağa ve Mehmet Bozkurt geliyorlar. E, daha sonrasında Kırklareli'den, Çatalca'dan aileleri toplayıp burada devletten işte yüz elli dönüm bir hisse olarak alıyorlar. Gümüşyaka'yı burada ayıran özellik şudur. Her yüz elli dönüm alan işte köyümüze, mahallemize katkı olsun, hayvancılık, çiftçilik yapabilsin diye her yüz elli dönümde beş dönüm hibe bırakıyorlar. Yani kendi parasını verdiği yeri hibe olarak bırakıyor.
Evet.
Bugün işte Gümüşyaka'nın bir- birçok sosyal alanı, yani kendi dedelerimizin, atalarımızın bıraktığı yerler. Daha sonra bin dokuz yüz elli sekizde kadastro geçiyor. Kadastro geçtikten sonra tapulandırılma yapılıyor. E, muhtarlık o şekilde devam ediyor.
Evet ve aslında hani çok da özlediğimiz bir başka özellik imeceyi de e, hani komşular arasında, dostlar arasında, işte ortaklaşa bir akrabalar arasında ortaklaşa bir e, mahalle kurmayı, bir köy kurmayı e, ortaya koyuyor olması açısından da Gümüşyaka e, öne çıkıyor.
Akrabalar arasında, evet. Evet.
E, ve bir işte yerleşke çiftlikten alınıp e, birçok ailenin bir arada yaşadığı bir yerleşke, ilk önce köy, sonra e, belde oluyor. Belde de aslında birçok e, bölgemizdeki birçok yerde beldeliği yaşamış e, bölgelerde yaptığımız görüşmelerde, belgesellerde ben biliyorum ki e, belde belediyeleri süreçleri aslında e, sakinlerinin çok mutlu olduğu e, yıllar.
Evet.
Gümüşyaka'da dört dönem e, yirmi yıl boyunca belde olarak yönetildi.
Evet, daha önce köylü köy statüsünden bin dokuz yüz seksen dokuzda e, kurucu belediye başkanımız İsmet Kasper'la beraber e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında belde belediyesi oluyoruz. Daha sonra e, merhum belediye başkanımız, Allah kanı kanı rahmet eylesin, e, Hüseyin Agu ile beraber üç dönem belde belediyesi olarak devam ediyoruz.
Amin inşallah.
Daha sonrasında Büyükşehir Belediyeler Kanunu'nun çıkmasıyla beraber e, Gümüşyaka Merkez Silivri'ye bağlanıp köy, belediye ve finalde şu an mahalle olarak devam ediyoruz.
Evet. Ama hani belde belediyeleri hep özlenen, işte Çanta'da da, Değirmenköy'de de, Selimpaşa'da, Ortaköy'de belgeseller çalıştık. Oranın sakinleriyle de görüşürken özlenen yıllar aslında faturasını kendi yatırabiliyor. Belediye başkanını her gün sokakta görebiliyor.
Evet, şöyle, e şimdi o dönemde mesela belediye başkanımız Hüseyin Ogu veya belediye başkanımız kahveye çıkar, işte müdürümüz, vatandaş daha çabuk ulaşır, daha kolay ulaşır.
Hı hı.
O konuda büyük artıları vardı. Herkes talep, şikayet, önerilerini hızlıca makamlara ulaştırabiliyordu, iletebiliyordu.
İletebiliyor. Hı hı.
Yani o konuda çok değerliydi bizim için.
Evet. Ve e, o belde yıllarında e, anımsıyorum ben de. Hatta anımsamaktan öte e, buradan selamlarımızı da gönderelim İsmet Başkan. Çok güzel de bir arşiv e, tutmuş beş yıllık sürecinde.
Evet.
Tüm festivallerin, işte plaj turnuvalarının, e, güreş organizasyonlarının, su sporlarının e, yapıldığı festivallerin bolca Gümüşyaka'da yaşandığı yıllardı herhalde.
Su sporlarının e tabii Şimdi Bay Bilici birçok sanatçı evet. Gümüşyaka festivallerinde meşhur oldu. Yani baktığın zaman Gümüşyaka tarihinde festivallerimiz, güreşlerimiz, yani yaz sporlarımız hiç eksik olmazdı.
Hı hı.
Evet. E, tabii zamanla belediyenin kapanmasıyla e, bu değerlerimizi bir nevi kaybettik. Bu dönemlerde Büyükşehir Belediyeler Kanunu çıktıktan sonra, mahalle statüsüne geçtikten sonra Lavanta Festivalimiz oldu. Bu yaz birincisini yaptık yerel sanatçılarla. E, belediyemizin desteğiyle, Sayın Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu'nun destekleriyle katılım da iyiydi. Seneye daha iyileri inşallah geri kazandıracağız.
Evet, çok güzel olur. Ee, birçok e, hani TÜRAM'da Gümüşyaka'nın aslında diğer mahallelerden öne çıkmasının e, sebeplerinden bir tanesi Sayın önceki dönem belediye başkanlarımızdan Özcan Işıklar'ın hayata, Gümüşyaka'da hayata geçirdiği bir o projeydi. E, TÜRAM'ın katkıları nedir mahalleye?
Yani bence TÜRAM'ı, evet, TÜRAM'ı sadece Gümüşyaka olarak değerlendirmemek lazım. Yani pandemi sürecinde gıdanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Aslında bu Türkiye için, yani ulus için çok önemli bir proje. Şu an atalık tohumlar yetiştiriliyor, dağıtılıyor. Evet. Onlardan tekrar tohum alınıyor. TÜRAM bence sadece Gümüşyaka, Silivri özelinde değil, memleket meselesi olarak bakmak lazım. Çok da değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, Özcan Başkan, şu anki belediye başkanımız Bora Balcıoğlu dönem belediye başkan yardımcımızdı. Onların girişimleriyle kuruldu. Daha sonrasında geçen dönem Volkan Başkan desteğini hiç esirgemedi. Bu dönem gene Bora Başkan kurucularından birisi zaten destek veriyor, sahip çıkıyor. Baktığınız zaman sadece Gümüşyaka için değil, Türkiye için önemli.
Evet.
İnşallah daha iyi yerlere gelecektir.
Yani sizin, senin de işaret ettiğin gibi pandemi birçok şeyi ilk kez tecrübe ettiğimiz, dünya olarak, yani sadece bir memleket olarak değil, dünyada ilk kez tecrübe ettiğimiz bir süreçti ve tarımın önemi e, bir kez daha ortaya çıktı.
Evet. Bir kez daha anlaşıldı.
Hani atadan babadan öğrenip alaylı olarak yapmak tabii ki çok anlamlı. E, bir geleneği sürdürmek, tarımcılığı sürdürmek çok anlamlı ama e, şimdi bir de e, TÜRAM Lisesi sayesinde e, bunun eğitimini almış gençlerimiz de yine Gümüşyaka'da yetişmeye devam ediyor.
Tabii şu an baktığımız zaman e, bizim jenerasyondan geriye bakıyorsunuz. Eskiden her ailede hayvan vardı, çiftçilik vardı.
Hı hı.
Şu an geriye baktığınız zaman bizim jenerasyondan dört beş kişi yapıyor ve giderek halk bu işten uzaklaşıyor.
Hı hı.
Bunu teşvik etmek konusunda yani bunun değeri, önemi büyük.
Evet. Ee, TÜRAM Lisesi'nin de başarıları Erasmus'la, Avrupa Birliği'nden aldığı desteklerle her geçen gün artıyor.
Evet. Evet.
Gümüşyaka eğitimle de TÜRAM sayesinde ve tabii ki Anadolu Lisesi sayesinde eğitimle de öne çıkan mahallelerimizden biri. Ee, eğitim olarak ne imkanlara sahip Gümüşyaka?
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin e, Yuvam İstanbul projesiyle bir tane kreşimiz var.
Hı hı.
İlkokulumuz, anaokulumuz, ilkokulumuzda anaokulumuz da var.
Hı hı.
Ortaokulumuz Anadolu Lisesi'nden dışarıdan öğrenciler geliyor. E, TÜRAM Lisesi sayesinde de dışarıdan öğrenciler geliyor. E, bu da Tabii ki Gümüşyaka'ya bir katma değer oluyor. Ayrıca Gümüşyaka'da e, yine Özcan Başkan döneminde ayrılmış bir üniversite alanımız var. Aşağı yukarı kırk yedi dönüm.
Evet.
E, bu konuda da yerel yönetimimiz destek olursa, oraya da bir üniversite gelirse Gümüşyaka şahlanır diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle artık e, var bir iki üniversitemiz var ama bir devlet üniversitesi özlemi de e, Silivri'nin e, birçok mahallesinde hayat, evet, ilçemiz çok güzel olur.
Sadece mahallemiz için değil, ilçemiz için büyük katma değer olur.
Peki e, belgesel yaparken ben yakından öğrendim ama geçim kaynakları da çok önemli vatandaşlarımızın. Bugün iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde tarım da her geçen gün azalıyor demişken e, ne tarz geçim kaynakları var Gümüşyaka'da?
Şu an genel olarak yani mahalle sakinlerimiz ticaretle uğraşıyorlar, esnaflık yapıyorlar, çiftçilik var, hayvancılık var. Yeni yeni genç kardeşlerimiz girişimcilik yapıyor, hayvancılığa giriyorlar. Yani şu anda geçim kaynaklarımız o şekilde. Daha öncesinde belediye zamanımızda turizm biraz daha ağırlıktı.
Evet.
E tabi belediyenin kapanması, doksan dokuz depremi, bunlar bizim dönüş noktalarımız oldu.
Hı.
Yani ondan sonra biraz gerilememiz oldu ama şu an genel olarak tarım, çiftçilik, hayvancılık, ticaret, esnaflık bu şekilde vatandaşlarımızın gelir kaynağı.
Evet. Hı. Aynen. Bir aslında parlayan yıldız da o belde belediyelerinden konuştuk. Ee, benim de Gümüşyakalı dostlarım var biliyorsun. Onların da böyle gençliklerini sohbeti açıldığında dinliyorum.
Evet.
İşte diskoların olduğu, bütün e, ünlülerin İbrahim Tatlıses'inden işte Cengiz Kurtoğlu'na kadar hemen hepsinin e, Gümüşyaka'da yazlığı olduğu bir dönem yaşadı Gümüşyaka, öyle değil mi?
Evet. Evet, aynen. O zaman daha popülerdi.
Evet.
İnşallah geri kazanacağız.
İnşallah çok güzel olur. Ee, müthiş bir sahile sahip e, Gümüşyaka ve bu imkanların güzel bir kumsala sahip.
Güzel bir kumsala sahip.
Ee, bunu inşallah ilerleyen yıllarda daha etkin. Aslında Silivri'nin tamamı için kırk iki kilometrelik bir sahil şeridimiz var. İşte bir kilometre, bir buçuk kilometre Gümüşyaka'da, bir o kadar Selimpaşa'da, bir o kadar da Silivri merkezde kullandığımızı düşünecek olursak altı yedi kilometrede aslında e, faydalanabiliyoruz sahil şeridimizden.
Evet.
İnşallah geri kalanlarından da e, en kısa sürede faydalanırız.
Faydalanırız.
Peki e, geçim kaynaklarını konuştuk, TÜRAM'dan bahsettik. Şimdi bu belde belediyeleri kapandı. Sadece Gümüşyaka özelinde değil, işte hem İstanbul'un e, uzak mahallelerinde hem Tekirdağ'ın büyükşehir yasasıyla e, birçok e, her şey, her yer e, mahalle statüsüne büründü.
Evet.
Ve muhtarlık olarak sen de ikinci dönemini yapıyorsun bu süreç içerisinde.
Evet.
E, muhtarlık olarak peki bir belde belediyesi bütçesine sahip olmadan e, hizmet nasıl getirebiliyorsunuz mahalleye?
Şöyle, e, biz vatandaşlarımıza daha çok birebir, bize ulaşımları çok kolay. E, muhtarlığımıza gelirler, yedi yirmi dört arayabilirler. Yani biz vatandaşla hizmet konusunda köprü oluyoruz. Yani bütün muhtarlarımız öyle.
Evet.
Tekirdağ tabii bizden beş yıl sonra oldu bu arada.
E, biz bir dönem daha önce olmuştuk.
Evet.
Büyükşehir Belediyeler Kanunu bir dönem önce geçmişti. beş yıl önden gidiyoruz onlarda. Yani WhatsApp gruplarımız var. Mesela vatandaşımızın suyla ilgili bir sıkıntısı olduğunda İSKİ ile, BEDAŞ'la, belediye ile, belediyemiz, belediye başkanımızlarımız, e, kurum müdürlerimiz, yani kaymakamlığımız, hepsi sağ olsunlar ulaşım noktasında bize çok yardımcı oluyorlar.
Evet.
Vatandaşlardan gelen şikayet, talep, önerileri anında gerekli birime ulaştırabiliyoruz. İmkanlar dahilinde de müdahale edildiğini düşünüyorum.
Evet. Evet, program öncesinde de ben de şahit oldum. Telefon hiç susmuyor.
Susmaz, evet.
<laughs> Şimdi stüdyoya almıyoruz dedim de bari biraz rahat etti.
Susmaz yani.
<laughs> Telefonda çalışmayı kesti.
Yok, memnunuz o konuda. Çözüm noktasında vatandaşlarımıza yardımcı olabiliyorsak
Ne mutlu. Evet.
ne mutlu bize.
Ee, yine sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi kısa bir reklam aramız olacak. Ee, dinleyicilerimizden de mesajları beklemeyi sürdürüyoruz. sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi yedi doksan dört doksan beş bize ulaşabileceğiniz WhatsApp hattımız. Yunus Topal ulaşmış. Bir selam verir misin Kamil abi? Topa, toka satarken dinliyorum diyor. Ona da selamlarımızı gönderelim.
Selamlar.
Ve e, kısa bir reklam aramız olacak efendim. Reklamlardan sonra biz yine buradayız. Sakın bizden ayrılmayın.
Kamil Bilici ile Bi Mahalle devam ediyor.
Metropol F M'de Bir Mahalle adlı programımızda ben Deniz Kamil Bilici ile birlikteliğimiz devam ediyor. Keyifli sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhtarlar Derneği Başkan Yardımcısı ve Gümüşyaka Mahalle Muhtarımız Sayın Mazlum Güçlü stüdyomuzda. Ona soru, görüş ve önerileriyle destekli olmak isteyen dinleyicilerimiz için sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yirmi yedi doksan dört doksan beş WhatsApp hattımız hatırlattıktan sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Aslında programın ilk bölümünde oldukça ele aldık Gümüşyaka'yı.
Evet.
Ee, yine ben yakinen biliyorum ki Gümüşyaka'da e, spor da e, oldukça ön planda.
Evet.
E, hem bizim arkadaşlarımız hem bizim büyüklerimiz e, Gümüşyaka'da birlik ve beraberliği sağlarken e, sporu da bunun merkezine koymuşlar. Gümüşyaka Spor o noktada aslında oldukça önemli. E, biraz ondan bahsedelim mi? Kimlerle başladı, nerelere geldi, bugün ne aşamada Gümüşyaka Spor?
Yani Gümüşyaka Spor baktığın zaman Silivri tarihinde önemli bir yere sahip. E şimdi tek tek saymaya kalkarsam unuttuklarım olabilir.
Evet.
Tek tek saymayacağım. Ama şu an bakıyoruz. E, Feyyaz abi, Feyyaz Özçakıcı başkan. E, Telet Hoca var, Emre Okan var, Anıl Vardar var. Güzel bir yönetim yaptılar. Cumartesi gün tarihsiz bir beraberlik yaşadık. Karaağaç'ta dört dört berabere kaldık. Telafi edeceğiz inşallah.
Evet.
E, Gümüşyaka takımı Gümüşyaka Gümüşyaka Spor'a sahip çıkıyor. Hı hı. Maddi manevi sahip çıkıyor. E, geçen sene A takım çıkarmamışlardı. Hı. Beraber oturup kalkıyoruz, konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. E, maliyetler arttı, külfiyetli ama bu sene çıkarttılar. Bir taşın altına herkes elini koydu sağ olsunlar. E, yaptıkları bizim için çok kıymetli, çok değerli.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz Feyyaz Başkan, Telat Hoca çoluğundan, çocuğundan, yani zamanından, parasından koşturuyorlar. Bazı şey, bu işler meşakkatli işler.
Evet.
Bay Bilici. Yani Şöyle bakıyorsunuz, kendi için isteyemeyeceği bir şeyi Gümüşyaka Spor için isteyebiliyor. Bir de e, Feyyaz abi, Feyyaz Başkan, Feyyaz Özçakıcı Gümüşyaka Spor'un altyapısına çok önem verdi. Altyapı bizim için niye önemli? Aslında gene TÜRAM gibi sadece Gümüşyaka özelinde değil, Silivri memleket özelinde önemli. Baktığın zaman ortamda e, bugünkü şartlarda sigara içme yaşı onlara düşmüş.
Evet.
Bu çocukları, bu gençleri biz spora kanalize edersek, sporla yoğurursak hem onları kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmış oluruz ve hem de ailelere destek olmuş oluruz diye düşünüyorum. Yani memleketin geleceği gençlerimiz, bu yönde yaptıkları işi çok kıymetli buluyorum, çok değerli buluyorum. Allah yollarını açık etsin. Yani biz elimizden geldiğince maddi manevi yanlarında olmaya çalışıyoruz, olacağız da. Çünkü onlar bizim için uğraş veriyorlar, sağ olsunlar. Dediğim gibi görüyorum, işin içindeyim. Çocuğu hasta oluyor, yeğeniyle gönderiyor mesela, şahit oldum. Yani Allah yollarını açık etsin, çok iyi. Şu anda da iyi durumda olacağız inşallah. Bu sene, o sene bu sene diyoruz.
İnşallah çok. Evet.
Bundan sonra her sene.
Evet. O zaman ilerleyen bir spor diye de bir programımız var. E, Cuma günleri yayınladığımız ilerleyen bölümlerde inşallah Feyyaz Başkan'ı da ağırlar. Onun kendi ağzından Gümüşyaka Spor'un da hikayesini dinleyicilerimize.
<laughs> İnşallah. Önceki tabii yapılanmada e, daha önce başkanlık yapmış Abbas Aydın abim var.
Hı.
E, Nuri Acunder'in emekleri çok büyük. E, baktığın zaman şu anki meclis üyemiz e, Murat Okan.
Hı.
Yani Gümüşyaka, Gümüşyaka Spor'a sahip çıktı.
Hı.
Yani bir futbol kültürü de var. Futbolu seviyorlar. Yani seviyoruz. Daha iyi olacak inşallah.
İnşallah. Aslında bir de çağın da getirileri var. Yani şimdi bizim işte akranız aynı yaşlarda, yani işte doksanların sonlarında, iki binlerin başlarında insanlar sosyalleşebilmek için, birbirini görebilmek için futbola, işte folklore, bir şeylere mutlaka insan görebilmek için katılıyorduk.
Evet.
Ama bugün gelişen teknoloji, işte cep telefonları, işte WhatsApp'lar, bilmem neler, yani artık etkileşim de e, çok daha e, kolay olduğu için gençlerin de aslında gündemi çok yoğun. Yani işte benim de yeğenlerim var örneğin, bakıyorum bir baleye gidiyor, oradan çıkıyor, işte yüzmeye gidiyor orada. Hani çocuklar da bir yarış atı psikolojisiyle e, ne yazık ki sınavlara hazırlanıyorlar, dersleri var da.
Evet. Sınavlara hazırlanıyor. Eskiden biz sokaktan eve girmezdik.
Evet.
Annelerimiz babalarımız çağırdı. Şimdi çocukları sokağa çıkartamıyoruz.
Çıkaramıyoruz ne yazık ki. Çağın da böyle bir getirisi var.
Öyle bir çağın bir getirisi, evet.
İyi olup olmadığını ilerleyen yıllar gösterecek bize inşallah. Gümüşyaka Spor'dan da bahsettik ama sadece futboldan hazır bahsederken Silivri Spor'da da e, çok ilgili olduğunu biliyorum.
Şimdi Başkan Nuri abi, Nuri Çolakoğlu, e, aile dostumuz, abimiz, e, Emre Okan yönetimi, Halil, Halil Şahin abim, e, görüyorum mücadele ediyorlar. Onlar da maddi manevi koşturuyorlar. Kolay işler değil, meşakkatli işler. Yani Silivri Spor iyi yerde, iyi gidiyor. Bu ekonomik şartlarda, bugünkü şartlarda baktığımız zaman Silivri Spor iyi yerde. İnşallah onlar da bu sene ikinci lige çıkarlar. Yani Silivri Spor Silivri'mizin değeri.
Evet.
Yani İnşallah daha iyi yerlere gelirler. Daha iyi yerlerde görmek isteriz. Herkes Fenerbahçeli, Galatasaraylıdır, Trabzonludur, Beşiktaş'tır ama herkes önce Silivri Sporludur.
Tabii tabii kesinlikle.
Önce Silivri Sporluyuz.
O olmak gereken o büyük.
Evet. O konuda da yani sadece Gümüşyaka bazında değil, Silivri Spor için de her zaman telefon ucundayız.
Eyvallah, çok güzel. Aslında e, yine bir spor adlı programda da yaparken ya da dostlarımdan da görüyorum. Bak işte amatör, işte okçuluk başkanı olan var, tekvando var, işte folklor başkanı olan.
Evet. Hepsi meşakkatli işler.
Hepsi meşakkatli.
Hepsi değerli.
Evet ve hepsinin sorunları aslında işte salon bulmak, işte imkan sıkıntısı, para bulmak.
Para bulmak, maddi.
E, ve bu da e, bir şekilde ya yerel ya genel yönetimlere dayanıyor ama onların da hepsine yetişmesi mümkün değil. Aslında bir döner sermayenin e, her biri açısından oluşturulması, kendi yağında kavrulabilmeleri çok daha e, önemli olacak.
Muhakkak.
İşte dediğim gibi amatör sporlar salon bulamazken şimdi bugün futbola, futbol en gözde sporumuz halen e, ve onların da maç yapmaya stat eksikleri var. E, giderilmeye çalışılsa da e, ne yazık ki tam da yetişilemiyor. E, Gümüşyaka burada da gündeme geliyor galiba. E, aldığımız duyumlara göre yakında bir böyle bir e, bilgi e, sahibiyiz. Gümüşyaka'ya da bir stat geliyor mu gelmiyor mu? Sen ne kadar?
Yani şöyle, Gümüşyaka'da bir tane il spor müdürlüğümüzün altmış altmış beş dönüm bir yeri var.
Evet.
Ee, bu konuda merkez hükümette, il spor müdürlüğümüzde, ilçe spor müdürlüğümüzde, spor kulübümüzde, sayın belediye başkanımızda hepsi her konuda destek olacağını söyleniyor. Ee, bir oluşumla inşallah Gümüşyaka'ya Müjdat Gürsu gibi bir stat, bir tesis kazandırırız.
Evet, çok da keyifli olur. Çünkü işte Fener'de şimdi bir amatör maçların oynanabildiği stat oldu.
Değirmenköy'de oldu.
Değirmenköy'de oldu ama halen işte antrenman yapmak için e, ve çeşitli işte müsabakalar için halen e, ihtiyacı var şehrimizin.
Şimdi Gümüşyaka, Çanta, Değirmenköy buralar belde belediyesinden mahalle olduğu için nüfus yoğunluğumuz daha fazla.
Hı hı.
Yani hepsine ayrı ayrı yapılsa da bu ihtiyaçtır.
Hı hı.
Yani bugün Değirmenköy'de yapıldı mesela. Biz Gümüşyaka'dan Değirmenköy'e gidiyoruz. Değirmenköy bizim stadımız. Ev sahibi olarak gidiyoruz. Dışarıdaki maçlarımızı Fener'de, Silivri'de, Müjdat Gürsu'da oynuyoruz. Her mahallede bence muhakkak olması gerekiyor.
Olmalı.
Gençlerimizi korumak adına da önemli projeler.
Kesinlikle. E, dinleyicilerimizden gelen birkaç mesaj var. Onlara şöyle bir göz atıyorum. Merhabalar, Mazlum Muhtarım sadece Gümüşyaka için değil tüm Silivri mahalleleri ve vatandaşlarına tüm gücüyle yetiştiğine şahit oluyoruz. Öncelikle kendisini tebrik ediyoruz. Siz de onun gibi değerli bir muhtarımızla bu güzel bir mahalle programını başlattığınız için teşekkür ederiz demiş.
Ben de çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Aytaç İşcan. Ee, bir başka mesajımız yine kontrol edelim.
Değerli Metropol F M çalışanlarına, konuğunuz Mazlum Muhtar'a Okan Gayrimenkul'den, Recep Magunacı'dan çok selamlar iletmiş olalım efendim ve sohbetimize devam edelim.
Aleykümselam. Bizden selamlar.
Ee, tabii e, muhtarlarla yapacağımız bir program, bir mahalle. E, kendisi Muhtarlar Derneğimiz de Silivri'de uzun yıllardır bir geleneği sürdürüyor. Her pazartesi bir araya geliyorsunuz ve hani ilçe siyaseti de aslında oradan belirleniyor demek çok yanlış olmasa gerek.
Evet.
Bir milletvekili geliyorsa, bir e, siyasi geliyorsa ilk önce Muhtarlar Derneği'ne uğruyor.
Evet, sağ olsunlar.
E, ve son dönemde de yeni bir oluşumla Muhtarlar Derneği yoluna devam ediyor. Serhat e, muhtarımızla birlikte sizin de ilk için.
Evet, Serhat Ateş Başkanım son yerel seçimlerden sonra kongreye gittik.
Hı.
Ee, orada iki üç arkadaşımız, mesle- mevkidaşımız aday oldu. Ee, Serhat Başkanım kazandı.
Evet.
Ee, şu anda da iyi gidiyoruz. Dernek olarak da oluşumlarımız iyi. Hatta şu anda da Çatalca'da toplantılar.
Evet.
Yani onlar da bir toplantıya katıldılar. Ben söz verdiğim için o toplantıya katılamadım.
Evet.
Yani dernek, dernek olarak da iyi durumdayız.
Çok güzel. Önümüzdeki haftada inşallah Serhat muhtarımızı ağırlayacağız.
İnşallah.
Ee, ondan dinleyeceğiz kendi mahallesini.
Onlara da buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyorum.
Evet.
Bütün mevkidaşlarıma.
Gö- gönderelim. Çok teşekkür ediyorum ben bize vakit ayırdığın için. Ee, bugünün aslında senin için de bir ayrı önemi olduğunu da biliyorum. Yeğenimin galiba bugün doğum günü. Ee,
Evet, büyük oğlum Ata'nın doğum günü. Buradan da <laughs> Ata, Ata'nın doğum gününü kutluyorum.
evet, kutlu olsun. Ee, bize vakit ayırdığın için çok teşekkürler. Son söylemek istediğin Gümüşyakalılara, Silivrilere e, bir mesajın var mıdır?
Öncelikle size, Kamil Bilici'ye, Metropol ailesine, e, bize bu imkanı verdiğiniz için, bu imkan tanıdığınız için teşekkür ediyorum. E, tabii muhtarlara bakıldığı zaman devletten bakınca vatandaşı, vatandaş tarafından bakınca devleti temsil ediyor. Arada köprü vazifesi görüyor. Bu vazifeyi görürken, yerine getirmeye çalışırken vatandaşlardan gelen talep, şikayet, önerilerimizi, önerilerini karşılamaya çalışırken bizlere destek olan başta e, merkezi hükümetimize, Sayın Kaymakamımıza, Silivri Belediye'mize, belediye başkanlarımıza, başkanımıza, e, belediye başkan yardımcılarımıza, kurum müdürlerimize, kurum amirlerimize, e, şahsım, mahallem ve muhtarlar adına çok teşekkür ederim. İnşallah daha iyi günlerde buluşmak üzere.
Evet, çok güzel. Ee, çok teşekkür ediyorum tekrar. Efendim bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna geldik. Ee, bir sonraki programımız yarın saat on altıda bir kalemde Ahmet Ermiş, Yörünge Gazetesi imtiyaz sahibi Ahmet Ermiş bizlerle birlikte olacak. O keyifli sohbete kadar hoşça kalın diyoruz. Huzurlarınızdan ayrılıyoruz.
Kamil Bilici ile Bi Mahalle sona erdi.
Şehrin en iyi, en hit sesi.